Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Endeksin gün içi genel görünümünü ve dünkü sert satıştan sonra ne tarz hareketler yapabilir, onun genel değerlendirmesini yapalım. Hatırlarsanız şurada bir ikili tepe ama ben elmas diye yorumladığım bir video vardı. Elmaslar geri dönüş formasyonudur dipte ve tepede diye belirtmiştim. Ki yine bu elmas oluşumunun şurada aktarmıştım. Yani şuradan çizmiştim elmas oluşumunu. Ve bir dönüş formasyonu olarak oldukça keskin, sert dönüşlere sebep olan, minimumda buradaki derinlik kadar bir potansiyel taşıyan bir yapı oluşturur ki buradaki derinliği de şurada yaptı ama onu da aşan bir düşüş oldu. Şurada her ne kadar bir tutunma, şuradaki formasyona benzer bir tutunma çabası içerisinde olsa da hareketler maalesef tepki niteliği kaldı ve sınırlı kaldı, oldukça sınırlı kaldı. Neticede de endekste sert satışlar görüldü. Bugün yine gapli bir açılış fakat devamında o tepki özelliği devam etti ve yine satışlar sertleşti. Saatlik ortalama grafiğine bile baksak, bakın saatlik ortalamaları ne kadar yukarıda kaldı. Bir anlamda şelale düşüşü diye nitelenen düşüşle karşılaşıldığı görüldü dün. Şimdi biraz daha orta vade anlamında bana arkadaşlarımız soruyorlar Ağustos ayı beklentileri ne diye. Ağustos ayı ile alakalı Temmuz'un 15'inden itibaren, 20'sinden itibaren özellikle sizleri uyarmış. Ağustos ayında traderların ellerini tetikte beklediğini, birçok oyuncunun tahtadan çıktığını ve bir anlamda kenara çekildiğini şu bölgede ifade etmiştim. Sizi de defalarca uyarmıştım ki neticede de bu tip bir satışla karşılaşmamız söz konusu oldu. Yani bu satış beni şaşırtmadı. Onu söylemek istiyorum. Tabii borsaya yeni gelen arkadaşlar borsanın dinamiğini bilmeyince her zaman borsanın güllük gülistanlık şu şekilde bir tepkili, zikzaklı bir hareket ve yatay toparlaması mümkün hareket diye beklerler. Ama borsaya satışlar, trendler kırıldıktan sonra satışlar gelmeye başladığında yaklaşık 2 ayda aldığı hareketi 4 günde verme özelliği taşıyor. Bakın toplasanız işte bir haftalık bir harekette şu bölgeden itibaren Haziran'ın ilk haftası burası. Haziran'ın ilk haftasından itibaren almış olduğu hareketi, yani yaklaşık 2 ay Haziran ve Temmuz ayında yapmış olduğu yükseliş hareketini 5 günde vermiş oldu. Bir trend oluştu. Dünkünden farklı olarak bir düşen trend ki bunu da zaten belirttik. Trend sert satışların geleceği ve aşağı yönlü hedeflerin geleceğiyle ilgili önceki gün pazar günü çektiğimiz video vardı. Nasıl ki yükseliş aşamasında düşenler kırıldıktan sonra ve onay alındıktan sonra dirençler hedefleniyorsa Yükseliş trendinin kırıldığı durumlarda da ve düşen trendin oluştuğu durumlarda da destekler hedeflenir. Desteklerden tutunup tutunmayacağı izlenir. Piyasanın rahatlaması için yeni bir trend oluşması ve ciddi ortalamaların üzerinde kalacak şekilde güç toplaması gerekir ki pozitif konuşulabilsin ve bundan sonra yapılacak her türlü hareket düşeni kırmadığı sürece, bakın şurada bir düşen oluştu. Düşeni kırmadığı sürece, ki burayı kırmış olsa da yine zikzaklı hareket yapacaktır. Pozitif havanın esmesinin pek mümkün olmadığını ifade edelim. Tabii şurası bir yatay destek bölgesi. Yatay destek bölgesi özellikle Haziran'da belirttiğimiz, bakın şuradaki gapli bölgeler. Şurada aylık bir bırakılan gap var. Orası hemen hemen tam şu açıktan duruldu ama tam nokta görülmedi. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şöyle bir trend desteği oluştu. Dışarıda da herhalde çalışma var. Video sesim zor geliyordur diye tahmin ediyorum. Biraz daha hızlı anlatmaya çalışayım. Burası bir tutunma bölgesi. Ama şunu ben hep dün videoda da belirttim. Yani çok az kişi izlemiş videoyu ama dün özellikle dedim ki sabahta bir tutunma çabası içerisinde olsa da piyasadan zaman zaman uzak kalmak, kenarda beklemek en mantıklı hareket olabilir. İnsan psikolojisinin düzelmesi açısından. Ağustos'un da bir anlamda bu şekilde geçmesi açısından, yani piyasanın yatay kalması, yatay aşağı daha doğrusu olması, ki bizimki yatay aşağıyı da geçti. Oldukça sert bir kırılım oldu Ağustos'un ilk haftasıyla beraber. Şuradaki yükselişini trendi kırdıktan sonra önemli bir kısmını vermiş oldu. Yani şu bölge itibariyle yanaştı. Şimdi buradaki gap'i arkadaşlar şuralara yoruyorlar. Bunun alakası yok. Onu ben belirteyim. Yani buradaki gap'lerin, bu hareketin buradaki gap'i doldurmayla ilgisi yok. Bu bitti. Bu buraya çıktığı zaman bu iş bitti. Şimdi biz buradaki bırakılan gap'lerin doldurma işi olacak. Yani Şubat'tan alakası yok artık bu işin. Neden? Çünkü burada şuradaki gap'lerin hiçbir anlamı kalmadı. Buraları işlem yapıldı, yukarı çıktığı için bunu da ek bilgi olarak vereyim. Yani bunları tarihsel olarak bakmanın hiçbir anlamı yok. Sadece genel bilgi olarak bakılabilir. Bizim bakacağımız şey daha çok şu hareketlerde bıraktığı gap'ler. Onları ne şekilde doldurur? Tabii aşağılarda o kadar çok gap var ki o gap'lerin doldurma şekli hareketin yönü açısından bize ilgilendirecek. Yani tabii bakın şurada bile gap var yani. Olay eğer gap'leri doldurmaksa. Tabii şu anda en yakın gap 105 binde, 102 ile 105 bin arasında bırakılan bir gap var.
İşte Haziran'ın 2 Haziran'da ki biz hatırlarsanız aylık gap'i endeksin doldurduğunu belirtmiştik. Yani orta vade senaryodaki bu videoyu muhakkak izleyin. Yani bir ayda olmasa ikinci, üçüncü ayda bu gap'in doldurulmasıyla alakalı, hedeflenmesiyle alakalı yorumumuzu iletmiştik ki biz bunu Haziran'da ilettik. Ve neticede de tüm hareketleri ve yorumları, beklentileri biraz bunun üzerine kurguladık. Yani analiz zaman geçse bile yerini buluyor bir anlamda. Trendi sonuna kadar izlersin ama hedef noktaların neresi olacağıyla alakalı yorum yaparken önceki belirttiğimiz orta vade senaryolarını da dikkate almakta fayda var. Yine şu zikzaklı orta vade yorumumu hatırlayın. Bu yorumu da hem şurada yaptım hem burada yapmıştım. Yani yön, piyasalar dalgalı hareket eder arkadaşlar. Yani piyasadaki dalgalı hareketlerin dışına çıkmak pek sürekli piyasa dimdik gitmez. Yani piyasanın yapısı bu değil çünkü. Piyasa dalga hareketini her zaman devam eder. Şimdi sert satış geldi. 5-6 gün kırmızı oldu. Bir süre tepki hareketinin olması doğal. Yani piyasada veya bizim olumsuz haberler gelecek olursa satış belki biraz daha devam eder ama neticede aşırı satış bölgesi olduğundan piyasanın satış esnasında da bir takım dinlenmelere ve tepkilere ihtiyacı vardır. Size yardımcı olması açısından bir düşen trend oluşturdum. Yani ben oluşturdum derken şurada bir dün tutunduğu nokta var. Bir de önceki tutunduğu nokta var. Yani dün şöyle yataydı bu. Dünkü hareketinden sonra bu yatay alan bozuldu. Bu şekilde bir nokta oluştu. Ve şimdi bakacağımız şey şu trend çizgisi içerisinde hareket etmesi. Yani genelde endeksler eğer şelale devam etmeyecek olursa, yatay kalacak olursa tepkisel anlamda endeksin şuna benzer bir hareket yapması, ortalamalarını biraz zorlaması, yukarıya doğru yönelmesi ve üst direnç noktasını denemesi beklenir. Yani biraz daha sert tepki verse yukarıya doğru şu şekilde gider. Ama genelde böyle sert satışlardan sonra daha çok yatay tepki verip, ama şuradaki gibi kısa vadede beklememek lazım. Onu belirteyim. Yani piyasa bu kadar sert satış yedikten sonra, ki ben bunu şurada da size hatırlattım, şurada da hatırlattım. Yani şu hareket tepki gelecek ama bu hareketin tepkisi tepki olduğunu unutmamak gerektiğini söyledim. Şurada da yine söyledik ki piyasa sert satış yedikten sonra kolay kolay hemen toparlanıp şekle girmiyor. Yani önceki o güllük gülistanlık bayram havası dönüşmüyor. Yani gelen hareketlerin tamamı tepki niteliği taşıyor. Ta ki düşen kırılana kadar diye belirttik. Bir tane de bakın şurada bir hat çizilebilir. Onu da çizeyim. Bence o da önemli. Dünkü başladığı nokta olarak hemen çizelim. Şu şekilde. Belki biraz daha üstü olabilir. Ama şu hat önemli. Evet, yani tepki takip edilecekse buralar takip edilebilir diye belirteyim. Bu hat önemli olacak.
Yani dolayısıyla yukarı gidecek olan o hareketlerin biraz tepki özelliği taşıyacağını tekrar belirtelim. Ta ki piyasa yatayda ortalamaların üstüne, saatlik ortalamaların üstüne çıkana kadar diye söylemekte fayda var. Yurt dışı pozitif. Yani yurt dışının pozitifliği bir süre sonra bizi de olumlu etkileyecektir ama biz de moralleri iyice bozulmadan da piyasayı toparlamazlar. Ağustos ayları genelde böyle sıkıntılı geçer arkadaşlar. Yani Ağustos ayının %80'e varan oranı istatistiği Ağustos ayının sıkıntılı geçmiştir. Ondan sonraki aylarda ise Ağustos'un yaraları sarılmaya çalışılır. Ekim ayı ise daha pozitif geçer. Genel anlamda borsa bilgisi açısından söyleyeyim, piyasaya yeni gelen arkadaşlar açısından. Kasım ayı nispeten kar realizasyonlarının olduğu, Aralık ayının ve Ocak ayının ise daha çok pozitif yükseliş eğilimli olduğu genel itibariyle görülmüştür. Yani genel itibariyle, ay itibariyle bir yorum yapacak olursak, piyasadan bağımsız, haberden bağımsız olarak, teknikten bağımsız olarak genel tarihsel analiz yöntemiyle bu notlarımı da ileteyim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi gün içi söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Yani piyasa destek bulma çabası içerisinde zikzaklı ama kolay değil. Yani şu saatlik ortalamasının pat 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 pat, yani şuradaki gibi bir tepki vermesini beklemek pek sağlıklı değil. Yani çok güçlü bir haber gerekir ki versin ki böyle bir haber de zaten yok. Teknik de onu göstermiyor. Yani şuradaki sert satış da onu göstermiyor. Bu tip satışlar genelde ortalamalara çarpar, iner, zikzak yapar, yataya bağlar. Ondan sonra yukarı gidecekse, tepkisini devam edecekse ortalamasının üstüne kendisini atar ve bir süre daha az önce çizdiğimiz trend çizgilerinde göz önünde bulundurarak o dirençlerine kadar piyasa gider. Şimdi bu söylediklerim dediğim gibi grafik okuma çalışması, eğitim çalışması, yatırım tavsiyesi değil. Bunu da üstüne basa basa belirteyim. Asla bir yatırım çalışması değil. Bilgi verme, eğitim amaçlı grafik okuma çalışmasıdır. Onu da aktardıktan sonra. Çünkü benim yaptığım yorumlarla yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Grafikler nasıl okunur? Bu ortalamalar nedir? Bir düşüş trendi nasıl çizilir? Dirençler nasıl gösterilir, ifade edilir? Onu anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar her şeyden önemlisi sağlıktır. Piyasalar düşer de çıkar da orta vadede bizim piyasamızın orta vade için söylüyorum ve uzun vade için söylüyorum. Ben oldukça cazip olduğunu belirtiyorum. Ama piyasanın dinamiği belli dönemlerde yukarı çıkar, belli dönemlerde kar realizasyonları gelir. Onu da tekrar belirteyim. Ama orta uzun vadede, yani benim kastettiğim orta uzun vade, özellikle uzun vade için 3 ile 5 yıl arasında piyasaların ben çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ama kısa vadeli zaten bu uyarılarımı yapmış, Temmuz ayında belirtmiş. Ağustos ayında dikkatli olunması gerektiği, hatta Ağustos'a gelmeden piyasalardan bir miktar çekilmesi gerektiğiyle alakalı kaba değerlendirme ve yorumlarımızı yapmıştık. Yine eğitim ve tarihsel süreç analizine bağlı olarak. Arkadaşlar herkese iyi günler, bol kazançlar. Allah'a emanet olun.